Arkadaşlar, herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Yoğunluğum var. Kuponu hazırladım. Dün maalesef bir kayıp yaşadık. Yapacak bir şey yok. Bazen kayıplarımız olacağını her defasında hatırlatıyorum. İnanın bir şeyler atıştırırken video çekip sizlere yetiştirmek isterim. Bugün 5. günümüz. Maalesef haftada bir gün şu an şimdilik bir kaybımız var. Dediğim gibi sistem martingale sistemiyle oynar. Ben de o şekilde devam ediyorum. İsteyenler beni takip edip oynayabilir. İsteyenler ise oynamayabilir. Şimdi Almere City Vitesse karşılaşması 2.5 üst tercihlerinde bulundum. İsveç ve İsviçre karşılaşmasında da iki takım gol atar tercihlerinde bulundum. Malum şu an ligler ara verdi. Lig tercihlerindense ülke tercihleri zordur. Bilginiz olsun. Yani kupon yaparken incine cincine her şeyine bakıyoruz. Baktığımız halde bile kayıp yaşayabiliyoruz. Normalde bu bahis, seçtiğim bahislerin %99, %95, 96 civarında bir tutma olasılığı var. Ama gel gelelim bazen bu istediğimiz olamayabiliyor. Sistemde çok fazla kendinizi yıpratmayacak, yani çok fazla öyle aşırıya kaçmayacak şekilde oynarsanız kesinlikle ve kesinlikle kazanacağınızı umut ediyorum. Biz öyle yapıyoruz ama bu iş tehlikeli bir iştir. Bu işte yeni başlayanlar yanılabilir. Bu işten yeni yani geri ki para kazanmak hiç hiç kolay değildir. Bunu da söylemek istiyorum. Sadece şans, başarı çok ve çok önemlidir. Yüzde çok önemlidir. 2 haftadır sadece bu üçüncü yatan kuponumuz olduğunu hatırlatırım yani dünkü için. Bu da baktığınız zaman büyük bir bence başarıdır. Martingale sistemiyle haftalarca iki oran kuponu tutturamayan insanlar var. Yani birçok arkadaş da şu yorumu yazmış. Abi ben yıllardır bu şekilde bir sistem arıyordum. Kendim yapıyorum ama 5, 6, 7'ye kadar gidiyor. Yani kaybı çok gidiyor. Senden ricam kendini bozma. Kayıp da yaşasan da şey de olsun, moral bozma. Muhakkak 3'te 4'te 5'te senin tutturacağını inanıyorum diye bize motivasyon veren insanlar da var. Onlara buradan bize güvenen insanlara teşekkür ederim. Gerçekten hastayım yani, bakmayın böyle konuştuğuma. <clears throat> Zaten Ağustos ayında da bir ay boyunca hastanede yattım. Birçoğunuz biliyor, birçoğunuz bilmiyor. Zatürreden yattım. 7 günde yoğun bakımda yattım arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Bugün ise maalesef oğlum ana sınıfına kreşe gittiği için O da rahatsızlık geçiriyor devamlı. Sizin de çoluğunuz çocuğunuz vardır. Belki kardeşiniz de vardır. Yani onlardan geçiyor. Hasta olmamam lazım çünkü ben biraz hassas bünyeye sahibim. Çok özür dilerim. Osuruktan nem kapan bir vücudum var. O yüzden dikkat etmek lazım. Sizlerden ricam arkadaşlarınıza tavsiye edin. Gruba gelsinler. Yani buraya gelsinler. Paralı herhangi bir grubum yok. Sadece YouTube'dan paylaşım yapıyorum. Telegram'ı şu anda dondurdum. Çünkü Telegram tamamıyla varoşların eline geçmiş durumda arkadaşlar. Yani çok kötü bir duruma gelmiş. Herkes paraya dönmüş Telegram'larda. Site paylaşımlarından tutun. WhatsApp bilmem ne cartlar curtlar, bizde onlar yok. Bilginiz olsun. Biz dolandırıcı değiliz. Siteleri ise yasal sitelerden takip edin. Takip oynayın. Az olsun öz olsun, başınız ağrımasın. Kazanamayacağınız rakamları oynamayın. Kazansanız da çekemeyeceğiniz, cesaret edemeyeceğiniz rakamları tercih etmeyin. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kusura bakmayın, bazen videoyu uzatıyorum çünkü 4 saat 4 dakika 6 kısa video olarak düşüyor. O yüzden de size küçük bilgilendirme vermek istiyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.